Hepiniz hoş geldiniz sevgili futbol severler. 14 Eylül 2024 futbol maç tahminlerinde tekrar birlikteyiz. Bugünkü tahminlere geçmeden önce şöyle bir 13 Eylül'ü değerlendirelim istiyorum. 4 maçlık bir analizimiz olmuştu. Bunların 3'ünde başarılı olduk. Bir tanesinde ise bir golle başarısız olduk. O da Kefenberg mücadelesiydi. Kefenberg 5 maçlık galibiyet serisinden sonra Lustenau ile karşılaştı. Demiştim ki Lustenau her takıma zorluk çıkarabilecek seviyede ki öyle de oldu. Ama keşke Kefenberg bir gol atabilseydi kendi evinde bu performansını devam ettirip, ama atamadı maalesef. Maç 2-0'lık deplasman galibiyetiyle sonuçlandı. Burada başarısız olmuş olduk. Lustenau'yu verenlere şimdiden tebrikler. Diğer bir maçımız Karşıyer Schalke maçıydı. Daha çok gollü beklentim vardı. Ancak Schalke pek de bir varlık gösteremedi. Karşıyer evinde 2 gol atarak bizim tahminlerimizin doğru olduğunu kanıtladı. Arkadaşlar bir diğer maçımız da Boluspor Pendikspor maçıydı. Boluspor kendi evinde bir penaltıyla golü buldu. Karşılıklı gol vara gitti ama maçı da kaybetti. Pendikspor'u tebrik ediyoruz. Deplasmanda kazanmayı bildi. Bu maçta öngörümüz KG vardı. Onu da bildik ve İzlanda'da demiştik ki Vikingur'un mutlak 3 puana ihtiyacı var. Farklı bir galibiyet alabilir demiştik. Averaj da lazım demiştik. Ki öyle de oldu. 3-0'lık bir galibiyet aldı. Burada da yanılmadık. 4'te 3 ile 13 Eylül'ü kapatmış olduk arkadaşlar. 14 Eylül'de bizleri neler bekliyor? Yine sizin için maçları analizledik. 4 maçla karşınızda olacağız. İlk maçımız Eibar Tenerife maçı arkadaşlar. İspanya V'de Eibar'ın bu lig için gayet üstün bir kadrosu var. Acayip bir kadro derinliği var. Bilhassa Puertas geldiğinden beri takımda etkili de oldu. Maç Eibar'ın sahasında. Tenerife'nin zaten formsuz bir grafiği var arkadaşlar. Maç kazanamıyor, puan alamıyor. Ben Eibar'ın zorlanmadan bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Hatta handikapa bile gidebilir. Yüksek oran severler handikap seçeneğini işaretleyebilir burada. Yatırım bahis tavsiyesi olmadan. Maç sonucu 1 diyoruz arkadaşlar. Eibar kazanır. Bir diğer maçımız İtalya'da. İtalya Serie A'da Empoli Juventus karşılaşması. Empoli güzel bir grafik yakaladı gibi, fakat oynadığı takımlara baktığımızda çok da kalburüstü takımlar değil bunlar. Formunu bulamamış takımlar. Karşısında lig ikincisi Juventus var ve güzel de top oynuyorlar. Bu maçı ben neye benzeteceğim?
Daha önce bir Hellas Verona maçı vardı. Juventus'un 3-0'lık galibiyet aldığı. Yine benzer bir oyun tarzıyla Empoli karşısında da Juventus'un ben galibiyete uzanabileceğini düşünüyorum. Empoli gol bulabilir mi? Evet, belki bulabilir ama Juventus ne yapar eder bu maçı kazanır diyorum arkadaşlar. Maç sonucu 2. Üçüncü maçımız için ülkemize uzanıyoruz. Bodrumspor Başakşehirspor mücadelesini anlatacağım size. Daha önce de söylemiştim, Bodrumspor bu lige hazırlanamadı arkadaşlar. Yani bu ligin takımı değil, gerek kadro derinliği olsun gerek antrenman derinliği olsun, bu lig için hazır değil Bodrumspor. Başakşehir yenilmesi zor bir takım olduğunu Antalyaspor maçında gösterdi. Çok etkili oyuncuları var. Figueiredo, Piatek gibi bu oyuncular tutulması zor. Karşısında da Bodrumspor olunca biraz daha işler kolay olacak diye düşünüyorum Başakşehir için. Bodrumspor evinde direnmeye çalışacaktır. Belki goller ilk yarı gelmeyebilir, ikinci yarı şeklinde olabilir. Ama ben Başakşehir'in bu maçtan galibiyetle ayrılabileceğini düşünüyorum. Birisi çelme takacaksa Başakşehir'e bu Bodrumspor değil arkadaşlar. Maç sonucu 2. Son maçımız Real Sociedad Real Madrid mücadelesi. Arkadaşlar Sociedad sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Etkili oyuncularından bazıları eksik. Oyarzabal, Mendes gibi sakat oyuncuları var. Bu maçın Real Madrid için şöyle bir önemi var. Arkadaşlar 4 maç oynandı. Real Madrid ikisinde puan kaybetti bu maçların. Hemen üstünde 4'te 4'te ilerleyen bir Barcelona var. Puan farkını açmak istemeyecektir Real Madrid. Bu maçta ne yapar eder? Eksik Real Sociedad karşısında 3 puana uzanır diyorum. Ben bu maçta Real Sociedad'den gol beklemiyorum açıkçası. Karşısında dipdiri bir Real Madrid olacaktır. Handikaplı Real Madrid galibiyeti beklediğim mücadelede garantiye gidip maç sonucu 2 diyeceğim arkadaşlar. Evet, sizin için 14 Eylül'de 4 maç analizledik. Umarım faydalı olmuştur. Yatırım ve bahis tavsiyesi olmadan eğlence amaçlı bu maçları değerlendirebilirsiniz kendi aranızdaki iddialarda falan. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Etrafınızda tavsiye edebilirsiniz. Ne kadar geniş, büyük bir aile olursak o kadar eğlenceli bir hal alır. Hepiniz seviliyorsunuz. 15 Eylül'de tekrar sizinle beraber olacağız. Hepinize iyi geceler arkadaşlar. Hoşça kalın.